Hepinize merhaba arkadaşlar, ben IAGO. Bugün sizlerle Patron Saian S.O.S Sos parçasını inceleyeceğiz. Yine altyapıda Astral var. Astral'in beni şaşırtacağını düşünmüyorum. Ve benim için sürpriz isim Saian burada. Bu ikilinin bir araya gelmesi, çünkü çok önceden dinledik. Yeniden bir araya gelmesi bence güzel bir şey ortaya çıkarmıştır. Çok beklemeden direkt parçaya geçelim. Klip olarak lirik bir klip kullanılmış sanıyorum. Evet.
SS ittifakı ben sol açıktan çok çalım. Hoşlanır dostların postadan kolpasın yazık. Çekte 0-0 çok bak mançiz herkes kısıt yok. Üf tatlı börek kısır çok bak yazım var hiç kışım yok. Peynir şalgam rock and roll. Beynim şaşmaz rock and roll. Destekse fazla vaktim yok. King MC boss is fucking dope. Siz evden tik tak daktilo. Bizde vale parke
Patronun böyle geleneksel şeylerle bir alıp veremediği var.
nakit bro, sen kolpa saç sanki akit homie. Plastik touch a fucking joke. Son zamanlar Bank Bros, Venus vs Mars yo. Bak elim gözüm pas ha. Siz en iyi imitasyon. PMCO bros man. Fuck this shit and all game. Örgüt evi hip hop keyfi. Burada yastık yorgan bol baby. Bana triple vodka strong. Dolce Lacoste bol man. Shit şaka maka Porsche man. Yok taksit maksit borç man. Varsa kaşar tost ev. Kafam varsa kaçar protest. Çalım
Patso'dan Porsche. Patron. Tabii ya.
alçak kaçar koş kes. Yakalarsam fazla poz çek. Çekip gidin başımdan. Bak aşkın işin başımdan. Benim tahminimce kaşındın. Bostan bir ninja yaşımda. Sen salkan işi sal. Sal. Başım şişti how how. Doggy shit de aşk var. Daha tatlı şiş kebaptan. SOS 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 SOS. Yakıyoruz, yaşıyoruz, içip akıyoruz, sızıp yatıyoruz. SOS. Yaşıyoruz,
Garip bir şey olmuş. Böyle hafiften UFO'nun sesine de benzettim açıkçası.
yakıyoruz, silip atıyoruz, vurup kaçıyoruz.
Saka kol sakulta bol. Rap bende kum sende pul ve in sahneden baban geldi saian raka makafon. Boom şakalaka bom. Biz hem sertiz hem şaka bol. Söyle kaç milyon dinlensem olursun benle de jakabol. Sen öldün çık back pompe. PMC bir long play. Ninja dolu sokaklar, buradan çıkış yok no way. Bak aklımda boss hep acımaz sakulta kayza soze. Örgüt evinde boss, hepsi de benle dost. Hepsi tıpkı poze. Abin sana kurban o Don Akurto Don Tano. Nigga kan kardeşler Batistuta Totti gibi çift turbo. Viking boss en güçlü platform. Rap kanla geçer Bloodborne. Sen teknikten yoksundun oldun en fazla bir klepto. Otur tüm gün söz yaz Epsilon. Sana nickname buldum Emsino. Nigga teslim ol.
Hepsi. <laughs>
Fazla bir klepto. Otur tüm gün söz yaz epsilon. Sana nickname buldum Emsino. Nigga teslim ol. Kocaman piyasada en yavşak kim sensin o. Dönerdi kafamda plaklar Game Boy. Elimde kalem var aklımda rainbow. Artık famous same o same o. Çıktı verse'ten saian game over.
Saian ne yaptın üstad? O nasıl bir giriş? Ciddi misin sen ya? Bu kadar da beklemiyordum.
Yaşıyoruz, içip akıyoruz, sızıp yatıyoruz. Yaşıyoruz, yakıyoruz, silip atıyoruz, vurup kaçıyoruz.
Saka kolta kolta bol. Rap ben de kum sen de pul ve in sahneden baban geldi saian raka makafon. Boom şakala.
Çok iyi. Çok iyi. Parçayı çok beğendim. Özellikle kusura bakmayın ama Saian parçada açık ara iyiydi. Fazlasıyla iyiydi. Ve beklentimi kesinlikle karşıladı. Klip olsaydı daha mı iyi olurdu? Tabii ki daha iyi olurdu ama yine lirik klip de güzel olmuş. Tabii bu süreçte, zorlu süreçte herhalde klip imkanı olmadı ama bence gerçekten çok kaliteli bir parça. Ben zaten muhtemelen videodan sonra birkaç kere daha şu Saian'ın verse'üne girişlerini <laughs> izlerim, dinlerim. Arkadaşlar böyle incelememi istediğiniz videolar varsa lütfen yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Sağlıcakla.